Merhabalar, bugün size Chicco Lite Way Baston Bebek Arabası'nı tanıtacağım. Chicco Lite Way bebek arabası yeni doğandan itibaren 3 yaşa kadar kullanıma uygundur. İçerisinde yağmurluk ve uyku tulumu bulunmaktadır. Şimdi sizlere özelliklerinden bahsedeceğim. İçerisinde bulunan uyku tulumunu kış aylarında çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda fermuarlı olup şu şekilde açarak tek şift olarak kullanılabilir. 5 nokta emniyet kemer sistemi vardır. Bu 5 nokta emniyet kemer sistemi omuz, bel ve bacak arası kısmından oluşmaktadır. Bebek büyüdüğü zaman omuzlarındaki kemerden rahatsız olduğunda şu şekilde emniyet kemerlerini birbirinden ayırıp sadece bacak kısmından bağlayabiliriz. Sırt kısmı 4 kademe olup yeni doğana uygun pozisyonda, uyku pozisyonunda kullanıma uygundur. Ayak ucu kısmı ayarlanabilir. Uyku pozisyonuna göre şu şekilde. Ön tekerlekleri 360 derece dönüp isteğe bağlı da sabitlenebilir. Tek tekerli oluşunun özelliği yolda giderken bulunan taş, kum sıkışmaları engelleyerek daha rahat bir sürüm sağlar. Üzerinde bulunan güneşliği, kollarında bulunan ergonomik süngerleri katlandığı zaman az yer kaplayan bir üründür. Katlamasını gösteriyorum. Şu şekilde.
Bagaja sığmadığı takdirde ön tekerleklerini şurada bulunan mandallarına basarak çok pratik bir şekilde çıkartabilirsiniz. Açılması da kenarında bulunan, sağ kenarında bulunan mandalı kendinize doğru hafif çekerek arabayı öne bıraktığımız zaman kapattığımız yeri aşağıya doğru bastırarak açıyoruz. Arkasında bulunan mandalla da yatar pozisyonunu, oturur pozisyonunu ayarlayabiliyoruz.